Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadece kayıt olarak Dogecoin kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Öncelikle kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Kısa bir şekilde üç bin abone olalım. üç bin abone olduktan sonra da sizlere internetten en iyi para kazandıran çok güzel bir site göstereceğim. Bunun için hemen üç bin abone olalım arkadaşlar. Ve videoya geçmeden önce de Discord sunucumuza eğer katılırsanız, katıldıktan sonra buradan yardımlaşma bölümüne geliyorsunuz. Geldiğinizde burada gördüğünüz gibi referans linklerinizi, kısalttığınız linkleri veya Telegram linklerini gibi şeyleri buradan paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Çoğu kişi tıklıyor. Burada tıklamaların artması için sizin de gelmeniz lazım. Siz gelmediyseniz bir kişi eksik demektir. Yani siz de buraya kesinlikle gelmeyi unutmayın. Linkleri de açıklamalar kısmında bulunmakta. Hemen sitemize geçelim. İyi seyirler. Evet, sitenin adı Dogewin, açıklamalar kısmında linki bulunmakta. Dogecoin bulut madenciliği diyor. Yani ne bilgisayarınızdan ne de telefonunuzdan işlemci, RAM gibi şeylerin hiçbirini kullanmıyor. Burada herkes için erişi-, erişilebilir ve karlı kılan en son teknoloji, ekipman, en iyi konum seçenekleriyle madencilik yapın diyor. Bu arada bu site daha yeni çıktı. Nasıl çalışır diyor. Buradan öncelikle bir kayıt işlemi gerçekleştiriyoruz. Ben sizlere bunu göstereceğim. Sizden adınızı, sonra sizden bir tane Dogecoin adresi istiyor. Bunun için de bir tane borsadan adres alıyorsunuz. Hemen sizlere almayı göstereyim. Evet, Binance uygulamasına giriyorum. Girdikten sonra burada hemen bir ekranımız gelsin. Arkadaşlar önemli bir şey söylemem gerekiyor. Buraya kesinlikle yatırım yapmayın. Bu da diğer Dogecoin siteleri gibi patlayabilir ve direkt paranızı alıp kaçabilir. Yani paranız direkt yatırdığınız gibi bile gidebilir. Sitenin yeni olmasına bakmayın. Her zaman yatırımsız madencilik yapın. Güvendiğiniz yere yatırım yapın. Tabi bu siteye kesinlikle yatırım yapın demiyorum. Yatırım tavsiyesi de değildir. Kendi kararınız bu ama site iki üç güne de patlayabilir. Pek fazla da güvenilir değil. Yatırımsız bir şekilde mininginizi yapabilirsiniz. İyi seyirler. Evet, burada sağ üstten cüzdan deyip spot cüzdanı diyorum. Ben buradaki bütün paramı çekmiştim. Düşük bakiyeleri de eğer çevirmeyi bilmiyorsanız, hep hepsinde böyle bir kuruş iki kuruşunuz varsa düşük bakiyeyi B N B'ye dönüştürden bakiyenizin hepsini buradan dönüştürebilirsiniz B N B'ye. Ben öyle kullanıyorum. B N B'de on bire kadar düşmüş. Buradan coin ara kısmına geliyorum ve buraya Doge yazıyorum. Dogecoin bölümünden buradan yatırma diyorum. Yatırmadan buradan adresinizi alabilirsiniz. Ben aldım gördüğünüz gibi. Siteye geldiğimizde buraya yapıştırıyorsunuz. Sonrasında Sonrasında sizlerden bir şifre istiyor. Şifreyi girip tekrar şifre giriyorsunuz. Çalışan seçin diyor. altı farklı Doge sizi bekliyor. İlk Doge Worker'ınızı satın alın ve madeni paralar çıkarmaya başlayın. Tabii ki buraya para yatırmak zorunda değilsiniz ve bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırmanız sizin kişisel artık zevkiniz arkadaşlar. Buraya yatırmak isteyenler yatırabilir. Yatırmayanlar da yine parasını çekebiliyor. Görevleri takip edin diyor. Burada Twitter'da post vesaire paylaşıyorlar. Facebook'ta post paylaşıyorlar. Ve eğer siz bu postları beğenip tekrar vesaire paylaşırsanız sizlere Dogecoin veriyorlar. dörde geldiğimizde para çekme bölümü var. Para çekmek için kazandığınız parayı minimum iki jeton komisyonuyla cüzdanınıza çekin diyor. Ekmeğe gitmek kadar hızlı ve kolaydır diyor. En az e, yirmi tane çekebiliyorsunuz. yirmi tane Dogecoin. beşe geldiğimizde yönlendirme programı. Eğer buradan referansla kazanmak istiyorsanız arkadaşlarınızı tavsiye bağlantısıyla davet edin ve bunun için para kazanın diyor. Kendi paranı kazan ve arkadaşlarına yardım et. Her arkadaşını satın alımında yüzde beş komisyon alıyorsunuz. Toplam kullanıcı sayısı bu doğru. Başlangıçtan itibaren proje ömrü bu da doğru. Toplam depozito bu da doğru arkadaşlar. Bunlar araştırdım ve öğrendim. Burada to- çıkarılan toplam Doge miktarı da gözüküyor. Lütfen planınızı seçin diyor. Tahakkuk etmeden yatırımınızı gerçek avantajların ve ödüllerin tadını çıkarın diyor. Burada isterseniz alabiliyorsunuz. elli Dogecoin mesela yatırdınız. Günde sizlere bir nokta altı Dogecoin veriyor. kırk iş günü için geçerli ve günlük yüzde üç nokta yirmi dokuz kar veriyor. Bu da günlük mesela on bin Doge yatırdığınızda günlük bin üç yüz Doge veriyor. Canlı istatistikler bulunmakta. E-postanın tamamlandığını u-, uygulayın gibi şeyler, bunlar fazla önemli değil. S S S kısmı bulunmakta. Sen kimsin diyor, burayı okuyabilirsiniz. Projemize kazanç sağlamak için bir şey yatırmak zorunlu mu? Bu hepinizin sorduğu soru. Buraya giriyorum. Hiç de değil, zaten başından gösteriyor. Kesinlikle ücretsiz alacaksınız diyor. Para çekmek için minimum miktar nedir diyor. Burada da gördüğünüz gibi yirmi Dogecoin bulunmakta. Ortaklık programında arkadaşlarınızı getiriyorsunuz. İki arkadaşınız oldu mesela, yüzde beş arkadaşınızın satın alımı, satın alımından buradan para kazanıyorsunuz. En üste çıkıyorum. Burada oturum aç diyorum. Oturum aç dedikten sonra Dogecoin adresinizle buraya kayıt olduktan sonra Dogecoin adresinizle oturum açıyorsunuz. Oturum aç diyorum buradan ve giriş başarılı diyor bana. Benim şu an sıfır nokta dört Dogecoin'im var. Bu sıfır nokta beş olacak. Bu bazen sıfırlanabiliyor. Siteyi yenilediğinizde bu düzenleniyor. Kaç Dogecoin kazandığınızı gösteriyor bu. İşlemlerin bölümüne geliyorum. İşlemlerin bölümünde şu an yaptığınız bir işlem yok. Son işlemlerinizi buradan görüntüleyebilirsiniz. Ana sayfa.
Ana sayfa kısaca böyle. Ana sayfada satın alacağınız şeyler, başlangıç, çaylak, çalışan gibi şeyler bulunmakta. Buradan planlarım bölümüne giriyorum. Planlarımda hediye var, aktif yazıyor. Buradan affiliate kazançları var. Affiliate kazançlarınızı da buradan görüntüleyebilirsiniz. Ortaklık verileri bulunmakta. Arkadaşınızdan ne kadar kazandınız burada görüntüleyebilirsiniz ve toplam referans sayınızı buradan görebilirsiniz. Yönlendirmeler kısmından da zaten buraya kaç kişi kayıt oldu, kullanıcı adını buradan görebiliyorsunuz. Görev bölümüne geliyorum. Twitter gönderisi yazıyor, Facebook gönderisi ve YouTube ile Doge kazanın diyor. Buraya geliyorum. Hepsi beni nedense ana sayfaya yönlendirdi. Beni burada tıkladığımda direkt bir sayfaya yönlendirmesi lazım. Evet. Burada Twitter gönderisi diyor bize. Twitter yayınladığınızda bir gönderi yayınlayarak Doge'inde vesaire vesaire bir veya beş Dogecoin kazanıyorsunuz. Bunda bakalım bir veya beş. Burada da beş veya on bin ile Dogecoin kazanabiliyorsunuz. Rulet var. Rulette oynayabiliyorsunuz. Fazla tavsiye etmiyorum. Bütün paranızı da çöp edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Sitemiz bu kadardı. Sağda da gördüğünüz gibi Dogecoin'in sabit dolar üzerindeki fiyatı gözüküyor. Çekil kısmına geldikten sonra miktarını buradan yazıyorsunuz. Ben robot değilim diyorsunuz ve çekil dediğinizde paranızı çekiyorsunuz. Para çekmek bu kadar basit. Nasıl çalışır bölümünden de eğer benim anlattığımı anlamadıysanız buradan da bakabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.